Şöyle bir özetleyelim. Şilan 13 yaşındayken aynı mahallede yaşadığı 20 yaşında bir adam bu Mithat ve ona göz koyuyor, bir şekilde onunla birlikte olmak istiyor ve arkadaşlık ettikleri tüm süreyi hiçbir şey yaşanmamış olmasına rağmen tırnak içinde ben yaşadıklarımızı abilerine anlatırım.
Evet.
5 tane abi var Şilan'ın diyor ve onu tehdit ede ede Şilan da ailelerin birbirine girmesinden korkuyor. Olayın kan davasına dönüşmesinden korkuyor ve Bingöl'e gidiyor onunla birlikte.
Evet.
Ve bu arada başka birisiyle 20 yaşındayken aslında evlenmiş, yani resmi nikahlı ama işte imam nikahı değil mi ikiniz arasında ve Bingöl'de orası Bingöl'de o kadar alakasız şeylerden şiddet gösteriyor ki Şilan'a.
Evet, resmi nikahlı. Evet, evet.
Yani az önce konuştuk işte neden dışarı çıktın, sürünün yönünü niye değiştirdin falan gibi böyle saçma sapan, zaten şiddetin hiçbir izahı yok bizim gözümüzde ama yani abuk subuk gözünün üstünde niye kaşın var diye bile şiddet uyguluyor hakikaten.
Bingöl'de biz çobanlığa gitmiştik. Orada dışarı çıkmıştık. Sen dedi hiç argo kelime kullandın mı? Hayır dedim. Sonra onun dayısının oğlu geldi beni çağırdı. İşte Mithat seni çağırıyor. O zaman çobanlık yapıyorlardı. Mithat da şeyde dağdaydı. Dağa gittim sürekli orada direkt beni görür görmez burama tekme attı. Tekme attı ve beni çok feci şekilde dövdü. Hatta yani eşortmanım üzerime yapışıncaya kadar dövdü. Yani
Ve sen bütün, bütün bunları yaşarken sırf aileler birbirine girmesin, abimler gidip başlarını belaya sokmasınlar, onlar hapse girmesinler diye sustun.
<chuckles> ya eğer söylemiş olsaydım abilerim daha çok gençlerdi. Yani iki tanesi evli, diğerleri işinde gücünde, hiç yani böyle hani kimseye kış demeyecek insanlar. Ve nasıl söyleyeyim, abilerim hiç böyle belaya bulaşan tipler değil. Söylemiş olsaydım ve bu yaşadıklarımı bilmiş olsalardı durmazlardı biliyorum. Yani şu an onun yerine benim abilerim daha kötü bir şekilde olabilirdi. Hep yani saklamaya çalıştım. Ondan sonra susmaya çalıştım. Belki geçer. İşte belki şey yapar hani durur, akıllanır. Psikoloğa gittik. Her şeyi denedik ama o nasıl söyleyeyim o her zaman o anlık. O anlık hani zora girdi mi çok iyi. Ondan sonra hemen biraz geçti mi yine aynı şekilde devam ve daha beter. Daha beter bir şekilde devam ediyor.
Abilerime söylemedim ve onun yüzünden ben abimle yani aramız açıldı.
Hangi abinle?
Evli olanla adını söylemeyeceğim.
Adı?
Onunla
Çünkü bir abin şu anda sana destek vermek için telefon attığımızda o abin mi diye merak ettim. Ahmet mi? Ahmet abin telefon attığımızda merhabalar.
Merhaba. İyi yayınlar.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Ya kusura bakmayın, sesinizi alamıyorum.
Yani sesim yok. İçime kaçtı sesim, onun için alamıyorsunuz.
Benim sesim geliyor mu şu an?
Siz kusura bakmayın. Geliyor evet. Şilan tabii ki.
Buyurun, sizi dinliyorum.
Şilan da sizi dinliyor çünkü iyi gelecek sizin söyleyecekleriniz ona. O Şilan'ı dinlerken hep şunu düşündüm. Yani hep abilerimi korumak, hapse girmesinler, ellerini kana bulamasınlar, katil olmasınlar. Benim hep onun için sustum diyor. Her türlü şiddete, şiddetin her türlüsüne göğüs germiş yıllarca. Hep onu düşündüm Şilan'ı dinlerken. Yani bu kadınlar abilerini, babalarını, annelerini, ailelerini korumak için susuyorlar ama biz kadınları ne kadar koruyabiliyoruz?
Evet.
Şilan ve Şilan'ın durumundaki kadınları. Onun cevabı yüzünden susuyorum. Onun için sustum alo dediğinizde, merhaba dediğinizde onun cevabı bende yok. O yıllarca susmuş, işte sizleri, abilerimi korumak istedim dedi. Hapse girmesinler, yaşları çok küçüktü dedi. Yaşasınlar bu hayatı istedim dedi ama kendisi yaşamamış hiç. Yani nefes alıp veriyor evet ama yaşamamış belli ki.
Doğru.
Çok, daha doğrusu çok travmatik, çok acılı, korkunç bir hikayesi var. Yine de güçlü durmaya çalışıyor ama sizin sesinizi duyunca ne hissettin Şilan?
Alo.
Siz bence konuşun. Siz yani Şilan korkunç bir karakterle yıllarca tahammül etmiş, katlanmış. Şu anda bu kişi cezaevinde fakat evladını rehin tutuyor. Yani 104 gündür sırf Şilan ondan boşanmak istiyor diye Mithat annesinin evinde büyük ihtimalle öyle tahmin ediyor Şilan, iddiası öyle.
evet aile.
Evet, kesinlikle orada.
Ve çocuğun da 104 gündür hasret çocuğuna, işkence çektiği bir evlilik, bir birliktelik, her gün yeniden öldürüldü, psikolojik olarak ruhen iğdiş edildiği bir şeyin içinde.
Hı hı.
Şimdi de boşanmak istiyor diye
Hı hı.
104 gündür çocuğuna hasret. O kişi de çocuğu kendi cezaevinde olmasına rağmen çocuğu dışarıda ailesinin yanına ya da işte neredeyse çocuk, 3,5 yaşındaki çocuk anneye hasret o da.
Evet.
Sizin söylemek istedikleriniz var mı? Anlatmak istedikleriniz, söylemek istedikleriniz. Şilan'a belki bir şey söyle.
Ya tabii ki yıllardır bizim kardeşimizin yaşadığı bu olaylardan haberimiz yoktu. Ama kız kardeşim de bu saatten sonra bilmeli ki Onun arkasında artık ailesi çok sağlam bir şekilde duruyor. Ve kız kardeşim hiçbir zaman yalnız kalmayacak. Ne o ne de onun çocuğu. Yani çocuğu için eğer ki bütün bu hayatı gözüne aldıysa benim de kız kardeşimi başımın tacı etmekten başka şansım yok. Kız kardeşim zaten yıllardır onun için gerçekten kendi ailemizden bile uzaklaşmak zorunda kaldık. Hani onun bu yaşadıklarını 9 ay 10 ay önce öğrendik. Yani annem olsun babam olsun çok şey görmüş fakat her şey bizden saklandı. Bugünden sonra da yani asla öyle bir şey olmayacağını, kız kardeşim benim yanımda olduğu sürece asla öyle bir şey olmasına izin vermeyecek. Ve sonuna kadar yanındayız.
Yani az önce ben de
Hani canla başla ne olursa olsun yanındayız ama bunun içinde yani bizim illegal yollara girmeden
evet, teşekkür ederim.
devletimizden artık bir şekilde artık bu konuyu çözmesini istiyoruz. Yani gerçekten ben gidip hani ben kendilerine de söyledim. Ya ben buna üzülüyorum dedim. Yani sizin gibi insanların aslında dışarıda olmaması gerekiyor. Defalarca onlarla konuştum bu 9 aydan sonra. Buna rağmen yani sürekli hep aynı şeyler duyuyoruz. Yok işte bilmem biz şöyleyiz, biz böyle, şunu yaparız, bunu yaparız mantığıyla gidiyorlar. Yani bu saatten sonra bizim tek isteğimiz devletimizin yanımızda olması. Yani bu kadar suça bulaşmış bir zihniyetin artık normal insanların arasında olmaması gerektiğine inanıyorum. Yani herhangi bir şey yaptığımızda en ufak bir şeyde gerçekten biz korka korka adım atıyoruz. Bu insanlar nasıl oluyor da bu kadar rahat bir şekilde istedikleri her şeyi yapabiliyorlar ve hiçbir şekilde yargılanmıyorlar. Yani adam düşünebiliyor musun? Adam biliyor, diyor ki ben bu suçu işleyeceğim, gideceğim polis merkezine, ifademi alacaklar, beni geri gönderecekler ve ben geleceğim bu kadına aynı şiddete devam edeceğim zihniyeti. Bu insanların toplumdan tamamen uzaklaştırılması gerekiyor ve rehabilite edilmesi gerekiyor. Yani burada bir tek benim kız kardeşim değil. Bunu yaşayan binlerce kadın var.
Evet, ben de buradan bir çağrı yapmak istiyorum.
Yani bu kadınlara da sahip çıkılması gerekiyor.
Yani bir kadın ekrandan çıkıp da
Yani bu nasıl oluyor da bir insan bu kadar şey yapmasına rağmen çıkıyor ve hala aynı şeylere devam ediyor. Gerek yani yasalarımız mı eksik? Tamamlayın yani bir tek kadınlara karşı mı yasalarımız eksik? Yani bir tek istediğimiz bu. Artık bunu çözsünler. Gerçekten bunu çözsünler. Yani ben ya katil olmak istemiyorum ya. Gerçekten daha net diyebilirim ki. Ben, kardeşlerim, anne.
Çözüm bulması gerekiyor. Yine de yani kardeşim canımdır zaten. Annemden de babamdan da çocuklarımdan da eşimden de benim için daha üst seviyede. En tepede şu an, çünkü onun yaşadıkları o kadar çok yaşamış ve sırf bizim için, sırf bizim herhangi bir kötülük, herhangi bir zarar görmememiz için bütün bunlara göz yumduysa ben o kız kardeşimi eğer ki başımın tacı etmezsem ben ayıp etmiş olurum. Ve bu saatten sonra da yani benim canım olduğu sürece kız kardeşimin yolunda olacağım. Asla onu yalnız bırakmayacağım. Yani oradan beni telefonla arayıp işte yok işte biz deliyiz, yok bilmem şöyleyiz, yok biz suça bulaşmıyoruz zaten hapis yatıyoruz bilmem ne gibi şeyler söyleyen arkadaşlar da duysun sesini. Yani ben kendimi koruyana kadar asla illegal yola girmem ama konu kendimi korumak olursa gerçekten canımızdan vazgeçecek durumdayız. Yani bir yere kadar kız kardeşim senelerce işkence çekiyor ve utanmadan beni arayıp yok işte hala orta yolu bulalım diyebiliyorlar. Yani bu kadar da utanmazlık olmaz. Beni arayıp çocuğu özellikle şey yapmaya çalışıyorlar. Hani pazarlık konusu yapmaya çalışıyorlar. Eğer ki kız kardeşim davalarından vazgeçerse çocuğu size veririz.
Kim
Yeter ki özellikle
orta yolu bulmak isteyen çocuğu kaçıranlar mı? Kim söyledi bunu size? Orta yolu bulmak isteyen kim?
ya, çocuktan haberi olmadığını iddia eden bir tane amcası var. Anlatabiliyor muyum?
Mithat'ın bir amcası var.
Çocuktan haberim yok diye nerede olduğunu bilmiyorum. Fakat eğer ki böyle bir şeye girerseniz ben çocuğu size bir şekilde getiririm diyebilen birisi yani.
Yani tüyler ürperten cümleler, her biri tek tek üzerine saatlerce konuşulması gereken, saatlerce program yapılması gereken cümleler. Bir kadın geldi, ben öleceğimi biliyorum dedi.
Evet.
Abisi, ben katil olmak istemiyorum, illegal yollara başvurmak istemiyorum, ben devletime güveniyorum. Ama karşımızdakiler bizi maalesef buna zorluyor. Ben yine de illegal yola girmek istemiyorum, devletime güveniyorum diyor. Bütün bunlar saatlerce üzerine konuşulması gereken aslında açık yaralar. Açık yaralar, yani bir katil, potansiyel katil, bir cani adalete güvenememeli. Geç gelen ya da hiç gelmeyen adalete güvenememeli. Bir kurban, mağdur kadın adalete güvenebilmeli. Her daim kendini sahipsiz hissetmemeli, böyle buradaki gibi öleceğimi biliyorum dememeli. Tam tersi, ölmeyeceğimi biliyorum, evladımı büyüteceğimi sağlıkla, keyifle, mutlulukla diyebilmeli.